Bölüm. Burada arkadaşlar bu çocuklarına yumurta yapacakmış. Ben bunu izledim. Nasıl yapacağız? Bir şey alacağız. Makas, kesme aleti mi ne? Bant, slime ve nedir o? Boya. Aynen. Bu yumurtaları büyütüyor içindekileriyle ve bu çekiçle patlatıp içinden fotoğrafı çıkacak. Ama içine onun slime koyacağız. Hadi gelin isterseniz bye. İlk olarak depoya gidiyoruz. Depo depo. Sonra yukarıya çıkacağız. Hadi bakalım. Heyecanlısınız biliyorum. Arkadaşlar burada hepiniz iyisinizdir inşallah. Hadi gidelim. Arkadaşlar Scary Teacher'ı neden tek başıma çekiyorum? Ayşe'ye diyorum ki Ayşe gel diyorum. Birazdan geleceğim diyor. Video çekeceğim diyorum. Yani öyle çok şey değil. Pek istemiyor diyeyim arkadaşlar. Ama arkadaşlar burada Scary Teacher artık camlara bile çıkabiliyor. Öyle diyeyim size. Bakalım paramız kaçmış? 125. Bir tane bundan alalım.
Kına istiyorum ama otelde.
Bakın.
Düğün zaten biz yapmıyoruz düğünü.
Arkadaşlar bu yumurtalardan pembesini yapacağız arkadaşlar. Şimdi o yukarı çıkacak büyük ihtimalle. Buraya gelirse ne yapacağımı bilmiyorum. Evet, yukarı çıkıyor. Hadi arkadaşlar çıksın artık değil mi? Duf duf duf. Görmez herhalde buradan. Buradan slime'yi alıyoruz ve gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk yapacağımız bunu alıyoruz. Al, tamam. Gördüğünüz üzere Scary Teacher'ın fotoğrafı var. Kaçın kaçın kaçın, boyadık boyadık boyadık.
Top it off, the grand reveal will blow everyone's mind at the party tonight.
Buradan niye geçemiyoruz? Hı. Ana geçemiyoruz harbiden. Ha, geçtim. Arkadaşlar bakalım nasıl olacak. Benim karakterim kız olduğu için kız onun kulağına fısıldayacak. Ben böyle yaptım böyle yaptım diye çok komik olacak. Arkadaşlar ya. Görüyor musunuz? <laughs> Tamam. Hop. Hop. Ay giremiyormuşuz. Bir evlere girsek bir şey yapsak. Hı, gel. Bakın arkadaşlar festivaldeyiz. Bak çocuk fısıldıyor kulağına.
Prepare to be
Şimdi ay. Slime oldu.
Is this?
<laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımızı seviyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.